iki bin yirmi dördün son çeyreğinde çıkan ve de tasarımıyla göz dolduran Nothing Ear A modeli benim de tercih ettiğim sarı modeliyle herkesin beğenisini topladı. Kutusunu açtığımızda bizi ilk kulaklığımız karşılıyor. Kutumuzun içinden iki ucu Type-C olan şarj kablosu ve silikon kulak uçları çıkıyor. beş nokta üç Bluetooth ile gelen kulaklıkta I P elli dört, kasa kısmında ise I P X iki suya geçirmezlik sertifikası var. Tek şarjla dokuz buçuk saat, şarj kutusunda da kırk beş saat pil ömrü sunan bu model. Renk kısmında ise sarı, beyaz ve siyah modeller mevcut. Kulaklığımızın tasarım kısmına geldiğimizde kare biçimde gayet güzel ve de hoş duruyor. Kapağını açtığımız zaman da zaten hemen bizi burada ufak bir L E D aydınlatması var. Telefona bağlayacağımız zaman şuradaki tuşu uzun basmak gerekiyor. Ama şöyle bir şey, biliyorsunuz, e, AirPods'larda iPhone'a bağladığınız zaman ufak bir animasyon çıkıyor. E, bunda da Nothing telefonda çıkıyor ama diğer cihazlara ya da iPhone ya da Android kısmında belirli modellere taktığınız zaman hiçbirinde bu, e, aplikasyonu göstermiyor. Keşke gösterseymiş ama tabii Nothing de kendi telefonunda kullanıyor. E, bağlanması çok hızlı, ayrı iki cihazda kullanabiliyorsunuz. Benim hem Mac'te var hem de iPhone'da gayet keyifli. Kulağımıza taktığımız zaman da duruşu bu. Gördüğünüz gibi şu anda kulağımda gayet güzel, kibar, hoş bir yapıya sahip. Herhangi bir çıkma yok. Kulak içindeki silikonlar, isterseniz onları da bir aplikasyonda göstereyim. Biliyorsunuz aplikasyon da var. Çok hızlı bağlanıyor. Peki o bize neler sunuyor? Kulaklığımızı telefonumuza bağladığımız zaman gördüğünüz gibi otomatikman aplikasyona bağlanıyor. Ama burada hem iOS tarafında hem de Android tarafında biliyorsunuz AirPods ya da, e, Apple'daki gibi animasyon çıkmıyor. Neden derseniz Nothing telefon olması lazım. Bize ilk göze çarpan gördüğünüz gibi burada gürültü iptal ediyor. Buradan kulaklığımızı uyarlanabilir, yüksek, orta ve de düşük segmentlerde ya da şeffaflık ya da gördüğünüz gibi gürültüyü kapatma özelliği var. Burada bas seviyesini ister daha düşürebilir, isterseniz çıkartabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ayrıyetten burada equalizer ayarları var. Dengeli, daha fazla, daha fazla tiz ses ya da isterseniz kendiniz istediğiniz şeye uyarlayabilirsiniz. Kontrollere geldiğimiz zaman da hem sol hem de sağ kulaklığımızı ister çift tıklama, üç kez sıkma gibi burada özellikleri bize anlatıyor. Onları istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bir de cihaz ayarı var. Burada düşük gecikme modu, yani oyun oynayanlar için çok güzel. Bunu denemedim ama normalde videolarda ya da müziklerde herhangi bir, e, gecikme söz konusu değil. Kulak içi tespiti burada gördüğünüz gibi ses içeriklerini, yani bir müzik ya da film izlerken kulağınızdan çıkardığınız zaman otomatikman ya telefonunuzda ya da bilgisayarınızda duruyor. Aynı, e, AirPods'taki gibi. Bir de ayrıyetten çift bağlantı diyor. Ben de hem MacBook Air'de hem de iPhone'da ikisinde de bağlı, herhangi bir gecikme yaşamadım. Kulak içi uyum testi, hemen şunu bir test edelim. Kulaklığımızı taktığımızda Şu anda teste başla dediğimizde gördüğünüz gibi şu anda hemen teste başladı. Kulağınızın içindeki kauçuklar, yani plastik, silikon şu anda ayarlanıyor ve de gördüğünüz gibi test bitti, bitti diyor ve de buradan ayarlayabiliyoruz. Kulaklıklarımı bul diyor. Burayı tıkladık. Gördüğünüz gibi şu anda oynat diyor ve de sesi duyuyorsunuz. İsterseniz sol tarafı da yapalım. Şu anda ikisi de çalıyor. Kulaklığınız kaybolduğunda bunu da bulabilme imkanınız var. Aplikasyon kısmı böyleydi. Peki tasarımı ya da günlük şartlarda bize sunduğu deneyimler nedir? İsterseniz bir de yakından ona bakalım. Evet, şimdi bunlar teknik kısımlardı. Peki bize günlük yaşantıda neler sunuyor? Hemen onlara geleyim. Telefon görüşmesinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dün hatta Seçkin Ayazlar'la da telefonla görüştüm. Buradan da selam olsun ona. Ee, kendisine hiç demedim kulağımda kulaklık var. Daha doğrusu markasını söylemedim. Nasıl ses geliyor dedim. Gayet başarılı abi dedi. Hayırdır dedi. Yine söylemedim dedim, videoda görürsün. O konuda sıkıntımız yok. Ee, ayrıyetten e, biliyorsunuz gürültü engelleyici var. Onu kullandım. Yani bu kimi tatmin eder onu bilemem. Ee, ben pek fazla gürültü engelleyicileri böyle sevmiyorum. Çünkü bazen biraz rahatsız edici olabiliyor. Hele üst düzeyde. Ee, zaten aplikasyonda da gördünüz. Onları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de kapatabilirsiniz. Hatta aplikasyon üzerinden kapatabilir. Dilerseniz de buradaki orada gösterdiğim burayı uzun basılı tutarak aktif edebilir ya da kapatabilirsiniz. Çünkü çok <sighs> diye bir ses var. Gayet hoş. İnsanı çok böyle mutlu edici bir tonla geliyor. Ee, ama e, dediğim gibi e, çevredeki sesleri kesiyor ama yanınıza biri yaklaşıp konuştuğu zaman o sesi duyabiliyorsunuz. Ee, bu hem iyi hem kötü ama tabii kime göre kime kötü ya da iyi onu siz karar vereceksiniz. Kullananlar varsa altta yorumlarda buluşalım. E, bu arada videomuzu da beğenmeyi unutmayalım. E, benim diyeceklerim bu. Ama e, bir eksi yanı var. Burada e, söylemek isterim. Sesi, ses seviyesi biraz e, düşük. Bu da biraz e, ister istemez böyle insan hani bir ses seviyesi bir tık daha iyi olsa mıydı diye düşündürüyor. Ama ben iPhone'da kullandığım için mi onu bilmiyorum. Nothing telefonlarda belki ses seviyesi yüksektir. iPhone ve de e, Mac'te kullanırken ses seviyesi biraz bana düşük geldi. Burada biraz beni üzdü diyebilirim. Ama fiyatı ve de sunduklarıyla gayet fiyat performans bir kulaklık olmuş. Gayet keyifli, sarı rengi zaten muhteşem.
E, gayet güzel ve de kullanışlı, günlük şartlarda yaklaşık sizi çok rahat bir şekilde beş saatte e, kullandıracak bir kulaklık. Dediğim gibi kasayı da zaten e, taktığınız zaman kırk beş saatlik bir pil ömrü var. E, peki sizler ne düşünüyorsunuz? E, kullanır mısınız? E, altta link bırakacağım. Affiliate linki, oradan tıklayıp hem fiyatına hem de teknik özelliklerine tekrar daha derinlemesine bakabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı. E, ürün gayet keyifli. Sarı renkli zaten muhteşem. Sırf sarı rengi için aldım diyebilirim. E, artık tatmin eder mi etmez mi onun kararını siz vereceksiniz. Ama e, dediğim gibi biraz yüksek ses seviyesi olsaydı benim için gayet güzel olacaktı. E, benim diyeceklerim bu kadar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.